Evet arkadaşlar, bizim bir tane böyle küçük şarj matkaplı şarjımız vardı. Geçici olarak bozulduğu için yani içindeki pilleri falan çıkardım. Dedim normalde bu pillerden yetişti, yerleştirmeyi düşünüyordum. Şu bilgisayarlardan çıkan piller var ya. Hani şu bataryalardan falan çıkan pillerden kullanacaktım. Ama hani biraz araştırma yaptıktan sonra dedim beni bu kadarına gerek yok. Bir tane koysan zaten bunların patlama ihtimalleri de oluyormuş. Patlama ihtimali olduğu için ben bunları değerli kullanmayı düşünmüyorum. Onun yerine dokuz wattlık bir tane Duracell pil kullanacağım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ve yani tabi bu şarj edilecek, şarj edilmiyor geçici olarak. Mesela acil bir işiniz olduğu zaman bunu kullanırsınız. İşiniz bittikten sonra buradan çıkarıp mesela yenisini takarsınız. Hani bu hani mesela bazı radyolar gibi, hani nasıl diyeyim, e, pili bitti, pili bittiği zaman değiştirmek için. He, yani şarj etmek isterseniz bunların yirmi, o yirmi, bunların mavi olanlarından var. Bu şarj edilmeyenlerden, bu tek kullanımlık pil. Benim evde de bu olduğu için ben şimdilik bunu kullanacağım. Bunu makinemizin içine koyacağız. Zaten kutuplarda belli oluyor. Kırmızıya kırmızı, siyaha siyah gelecek şekilde. Zaten şu an içinde pil olmadığı için de çalışmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bağlama zaten kolaydır. Zaten siyahı siyaha, beyazı kırmızıyla kırmızıya bağlayacağız. Bağladıktan sonra bir deneyeceğiz. İnşallah bakalım oluyor mu olmuyor mu diye deneyeceğiz. Denedikten sonra inşallah çalışır. Yani denedim, çalıştı. Daha önce çok yaptım. Yani bir de baktım bazı internette bir sürü şeyler de var. Yani bazı arkadaşlar şey yapıyor, kalkıp bunu koyuyor içine. Lityum pil koyuyor. Lityum pilin patlama ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. O yüzden hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi zaten iki tane kablo bağlarsınız böyle kırmızıyı kırmızıya, siyah siyah. Böyle güzelce içine yerleştirin. Böyle bırakın üstüne. Zaten açması kapatması hepsi beş dakikamızı almıyor. Ha, bitti. Hemen bununla da kapatalım. Şu an vidaları sıkıyoruz arkadaşlar. Bazı şeyleri eksik arkadaşlar, kusura bakmayın. Onları da hemen takıyorum yerlerine. Bu da buranın galiba. Evet. O da tamam. Şimdi son, son, son iki bir tane. Son bu. Ve Gördüğünüz üzere çalışıyor arkadaşlar. Ve hatta şöyle bir kanıtlayayım. Şunu şöyle bırakalım. Şunun içindeki başlığı sökelim. Şöyle sökelim arkadaşlar. Şuraya oturtalım. Şöyle başlıktan belli oluyor mu bilmiyorum. Şu an dönüyor arkadaşlar. Bakın dönüyor. Ve test etmek istiyorum arkadaşlar gücünü. Elimle gördüğünüz gibi durdurmaya çalışıyorum, durduramıyorum. Gücü çok yüksek. Tek kullanımlık pil. Yani bu pil sizi en az bir iki hafta falan götürür. Tabi kullanım, kullanım şeyinize de bağlı. Ona göre beğenirseniz, yani beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve e, bir açık bir görüşünüz varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Ben bunu telefondan çekiyorum arkadaşlar. Benim o kadar büyük bir sistemim olmadığı için ancak bu kadar yapabiliyorum. Kusura bakmayın. Beğendiyseniz abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Hayırlı akşamlar. Bu